Uluslararası Hukukçular Komisyonu, İnsan Hakları İzleme Örgütü ve Türkiye İnsan Hakları Davalarına Destek Projesi tarafından Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin iş insanı ve insan hakları savunucusu Osman Kavala'nın serbest bırakılması yönündeki kararının Türkiye tarafından uygulanmasını sağlamak için Avrupa Komisyonu'nun karar alma organı olan Bakanlar Komitesi'ne başvuru yapıldı.
Milli Eğitim Bakanlığı 31 Ağustos Pazartesi günü başlayacak olan yüz yüze telafi eğitimleri 3 hafta sürecek ve ders yılının başlamasıyla birlikte destekleme ve yetiştirme kursları aracılığıyla yıl boyu devam edecek açıklamasında bulundu.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Minneapolis kentinde polisin George Floyd'u öldürmesinin ardından Minnesota eyaletinde başlayan ve farklı şehirlere yayılan protestolar devam ediyor. Portland'da binlerce kişi Burnside Köprüsü üzerinde yüzü koyun yatarak hükümetin politikalarını ve polis şiddetini protesto etti.
Özgürlük İçin Hukukçular Derneği heyeti Diyarbakır'ın Lice ilçesindeki mezarlığa dönük saldırılara ilişkin raporda 250 mezarın tahrip edildiğini belirtirken avukat Baver Mızrak düşmanlık hukuku olarak yorumladığı saldırılara ilişkin Avrupa Parlamentosu, Avrupa Konseyi ve Birleşmiş Milletler'e başvuracaklarını söyledi.
Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, olağanüstü halin kaldırılmasının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bugüne kadar 4562 personelin ihraç edildiğini, 531 emekli askerin de rütbelerinin geri alındığını açıkladı.
Profesör Doktor Ebru Voyvoda ve Profesör Doktor Erinç Yeldan koronavirüs salgınının Türkiye ekonomisine olası etkilerini değerlendirdikleri incelemede gayri safi yurt içi hasıladaki küçülmenin %26.7'yi, istihdamdaki daralmanın ise %22.8'i bulabileceğini belirttiler.
Piyasalarda yaklaşık %0.90 artması beklenirken enflasyon beklentinin üzerine çıkarak Mayıs ayında %1.36 arttı. Yıllık enflasyon da %11.39 seviyesine yükseldi.